Yedinci tur. Bu parçada felsefi düşüncenin hangi özelliği vurgulanmaktadır diye soruyor. Merak olumsuz bir duygu olarak algılanmış. Bu algı merakın insanın öz hayatına burnunu sokmasından geliyor diyor. Bu halbuki yalnızca basit bir e, merakın basit bir türü. Şimdi merakı onaylamaya geçiyor arkadaşlar. İnsanın ilgi alanı ne kadar geniş olursa o kadar çok soru sorma olanağı artar, merak etme potansiyeli artar diyor. Demek ki soru sorma dediği için tabii ki de burada bir sorgulama durumu söz konusu. Ee, insanın soru sormasından sonra kendisine yönelmesi söz konusu. Merak kendi içine yönelmesi. O yüzden de refleksif olma, yani kendine dönme de var, yansıma. O yüzden cevap A şıkkı olacak. Rasyonel demek akla dayalı. Burada yok. Eleştirel sorgulamadan dolayı alınabilir ama evrensellik tüm dünyayı kapsayan, burada o yok. Evrensel olmadan dolayı elemiştik. Sistemli olma burada yok. Sisteme büründürmüyor. Tam tersi sürekli soru sorarak sorguluyor. İkinci soruda Mehmet Hoca Efendi Rıza her gün koyunların toprağımdan geçiyor ve ekinlerim mahvoluyor. Toprak bana ait, adalet istiyorum, haksızlık bu. Hoca da haklısın diyor. Ama aynı anda Rıza, Hoca Efendi koyunlarımın gölden su içmek için onun toprağından geçmekten başka çare yok. Susuzluktan ölsün mü zavallılar diyor. Ee, ve bu durumda hoca ona da haklısın diyor. Burada hocanın düştü, ters düştüğü durum şu. Aynı konuda iki farklı görüşe haklısın demesi bir tutarlılık sorunu. Çünkü tutarlılık düşüncenin kendi içine çelişmemesi demek. Oysa burada bir çelişki var. O yüzden cevap D. Üçüncü soru. Duyumsuz kavramlar boş diyor. Duyumlarla elde ettiğimiz kavramlar bizim için bilgi oluşturur. Kavramsız duyumlarda kördür. Yani gene duyumların e, mutlaka bir e, tanımını yapılmasından bahsediyor. Yani bilginin kaynağını sorguluyor arkadaşlar. Bilginin kaynağı nedir? Duyumlar diye görmüş burada. İnsan bilgisinin sınırından bahsetmiyor. Olgusallık yok. Doğru bilgi yanlış bilgiden ziyade bilginin nasıl oluştuğundan, yani kaynağından bahsediyor. Değerinden bahsetmiyor. Üçüncü soru, dördüncü soru. Bu görüşler aşağıdaki felsefi akımlardan hangisine aittir diyor. Burada bilmemiz gereken kavramlar nihilizm, hiççilik, hedonizm, haz, empirizm, deney, rasyonalizm, akıl. Entüisyonizmde ki cevap burada zaten C şıkkı. Entüisyonizmde sezgicilik. Sezgi ve Bergson laflarını gördüğünüz anda hemen kendinizi entüisyonizme atmanız gerekiyor. Entüisyonizmin anahtar sözcükleri sezgi, aniden kavrayış kelimeleri bizi hemen entüisyonizme götürecek. Beşinci soru. Locke'a göre insanlar doğada eşittir. Dolayısıyla kimse kendi rızası dışında başka bir otoritesi altına sokulmaz. İnsanlar yeryüzünde onlardan üstün bir kişilik olmaksızın salt doğa yasanın gerekine uygun birlikte uygun olarak yaşamaktayken gönüllü olarak siyasi toplumu kurmuşlardır diyor. İşte burada siyasi toplumun kurulmasından bahsederek aslında devlet yapısına geçti.
Doğa hukuku yaşam, özgürlük ve mülkiyet hakkını kurar ve korur. Bu durum ayrıca hiç kimsenin diğerinden daha fazla iktidar ve yetkiye sahip olmadığı, bütün iktidar ve yetkinin eşitlik durumudur. İnsanlar kendi üzerinde ahlak sınırı, ahlaki sınırı bilebilecek yeteneğe sahiptir. Doğa hali insanın akla dayanarak ve bir devlet otoritesine bağlı olmadan yaşadıkları bir dönemi temsil etmektedir diyor. Üstelik bu dönemde insan hayat, hürriyet ve mülkiyet kavramları gibi hakları da mevcuttur. Mevcut olmayan sadece dirlik düzenin bozulması halinde bunu sağlayacak üstün bir otorite, yani cezalandırma hakkını kullanacak bir merkezi kuvvet. Yani burada arkadaşlar aslında insanın doğası gereği serbestçe, eşit, özgür ve haklarına sahip çıkarak koruyabileceğine inanıyor. Ancak bu düzenin bozulması durumunda bir otoriteye ihtiyaç duyduğundan bahsediyor. Yani iktidar tek kişide olmalı demiyor. Adaletin evrenselinden bahsetmiyor. Toplumsal kurallar insanın özüne aykırıdır demiyor. Tam tersi aslında insanın özü zaten diyor bu kuralları barındırır diyor. Mistik inançlardan dediği dini inançlar, bundan bahsetmiyor. Burada dirlik düzen bozulduğunda ceza verecek, yaptırım uygulayacak bir makamdan bahsediyor. O yüzden devleti yaptırım gücü olan bir kurum olarak ortaya koymuş. Cevap E şık. Altıncı soru. Buna göre filozofların töze ilişkin görüşlerindeki ortak nokta diyor. Töz varlığın özü arkadaşlar. Her nesne sınıfında mevcut olan temel form ya da ideadır. Şeyleri başka şeylerden farklılaştıransa o, o yapansa özsel doğa varlıklarıdır diyor. Tin dediği anda varlığın özü gelecek arkadaşlar aklımıza. Öz nitelikleri gelecek. Aristo'ya göre bir şeyin ne olduğunu sormak, o şeyin kendine özgü bireysel varoluşunun ne olduğunu, yani şeyin tözünün ne olduğunu sormaktır. Bundan dolayı töz, şeyin ne olduğu ve onu şey yapan bir şeyin esas yapısı. Yani gene tözün esas yapısı dediğimiz varlığın özü. Duyu deneyimleri yok. Tam tersi son derece soyut bakmış. Bir varlığı kendisi haline getiren temel faktör. Evet, varlığın temel niteliği yani özü. O yüzden cevap B. yedi. Farabi metafizik sisteminde merkez noktaya Tanrı'yı koymuş. İlk varlık ve mutlak bir olarak nitelendirmiş. Tanrı'yı bütün varlığın kendisinden çıktığı zorunlu varlık olarak görüyor ve burada bir kere zorunlu varlık olarak görmesi Tanrı'nın varlığı kendisinden, yani ontolojik yaklaşıyor. Burada bir din felsefesi söz konusu, o yüzden teoloji din felsefesi demek alabiliriz. Tanrı'nın iyilik demesi, hep iffetten bahsetmesi bizi etiğe götürür. Burada Tanrı'nın varlığıyla ilgili bilgi vermesi bize epistemolojik bir yaklaşımdır. Epistemoloji bilgi felsefesi. Burada herhangi bir siyasetle ilgili bir kavramdan bahsetmiyor devlet üzerinden. O yüzden cevap E. Sekizinci soru.
Bu parçada bilimsel düşüncenin özelliklerinden hangisi vurgulanmıştır diye soruyor. Bilimsel düşünce bir disiplini gerektirir. Bu disiplini kazanmış kimse her şeyden önce gerçeğe dönüktür, olaylara saygılıdır. Tutarlı ve ölçülü davranmayı bilir. Şimdi işte gene bizi cevaba götüren yere geliyoruz. Duyuya ne kadar yakın görünürse görünsün hiçbir konuda ön yargılara, dogmalara saplanmaz. Bilimsel düşüncede güvenilir gözlem verilerdir diyor. Gözlem verilerini öne çıkartıyor. O yüzden de gözleme dayandığı için olgusallık, yani olan bitene bakma ve gözleme dayandığı için nesnellik var. Burada cevap A şıkkı arkadaşlar. dokuz. Diyalektik felsefenin çok güzel bir aslında şeması. Tezle onun zıttı olan antitez birleştiğinde, karşıtlıklar ilişkiye girdiğinde ortaya bir sentez çıkıyor. Dolayısıyla demek ki sentez tamamen burada yeni bir kavramdır diyebiliriz. Tez ve antitez arasındaki etkileşime bağlı olarak zaten sentez ortaya çıkıyor. A ve B aynı kapıya çıkıyor. Antitez doğruluğu kanıtlanmış önermelerdir diyor. Hayır, bunlar karşıtlıklar arası bir ilişki. İkisinde doğrunun kanıtlanmasıyla ilgili durum söz konusu değil. Cevap D. Sentez ne tez ne de antitez olan ancak içinde her ikisinden ögeler barındıran bir savdır. Evet, zaten B'de sentezin yeni bir sav olduğuna evet demiştik. Diyalektik temel olarak değişimi anlatır. Evet, bakın arkadaşlar, zıtlıklar ilişkiye giriyor. Yeni bir kavram çıkıyor. Tekrar ilişkiye giriyor. Hep yeni bir kavram çıkıyor. Sürekli bir değişim söz konusu. Bu da var. O yüzden cevabımız C şıkkı. Kuhn'a göre bilim düz bir çizgi değil, bilimsel devrimler şeklinde ilerler. Yani devrim dediği o zaman sürekli bir yenilenme. Olağan bilim döneminde geçerli olan paradigma aynı konuda farklı bir bilimsel açıklama genel gör-, kabul görmeye başladığında çöker ve yeni açıklama kabul edilmeye başlanır. Bilimin sürekli yenilenmesinden bahsediyor. Burada mantık aracına başvurmak yok. Etik ve estetik olgusal durumları aşan alanlardır. Etikten yani ahlaktan bahsetmiyor. Enformasyon yani bilgi karmaşık zihinsel işleyişlerle ortaya çıkar. Hayır, burada değişime vurgu yapıyor. Bilimsel önermeler yanlışlanabilir önermelerdir. Evet, çünkü kabul görmeye başladığında çöküyor ve yenisi ortaya çıkıyor. Demek ki yanlışlanabiliyor. O yüzden cevap D arkadaşlar.